Özgür Özel, C H P'deki yarış devam ediyor. Hiç kimseyi heyecanlandırmayan, sadece C H P'nin politbürosunda acaba bizim, e, bizim, bizim ilçe başkanı mı, il başkanı mı olacak, diğerinin il başkanı mı olacak şeklinde bir yarış var biliyorsunuz. Sıfır heyecanla devam ediyor. Özgür Özel de bunları fark etmiş. C H P'ye bir Macron aramıyoruz, siyasetsiz birisini bulmayacağız diyor. Biliyorsunuz Macron biraz böyle gökten zembille inmiş gibi indi e, Fransa siyasetini. Ama bir yandan da şimdi bu cümlenin başı böyle geliyor ama sonra diyor ki siyasetsiz birini bulmayacağız. Ama bulduğumuz insanda birkaç kişiyi değiştirirsek bu şeyde olmaz. İnsanları ikna etmemiz lazım. Vallahi çok şey değil. Benim çok içine girmek istediğim bir süreç değil ama e, gördüğünüz gibi oradaki bir yarış var. O yarışı kim kimden daha şey yapıyor önde. Beni de hiç ilgilendirmiyor. Şu anda hiç kimseyi C H P'liler dahil çok fazla ilgilendirdiğini düşünmüyorum. Ama televizyonları açıyorsunuz ki ben açmıyorum artık televizyonları. Ee, canhıraş bir şey. İl başkanı şu oldu, il başkanı onun adamı oldu, il başkanı bunun adamı oldu. Ya buna heyecanlanan var mı aranızda ya? <laughs> Ya il başkanı kim oldu? Bana ne abi yani? Abi İzmir il, il başkanı şu olmuş, işte ilçede de şunlar varmış, şu ilçeler bunu destekliyormuş. Abi biliyorsunuz C H P kurultayı dediğiniz herkesin yarıştığı ve Kemal Kılıçdaroğlu'nun son on iki yıldır kazandığı bir kurultay. O yüzden boş verin, çok da kafayı takmayın. Gelelim Lütfi Elvan taş miyesi meselesine. Lütfi Elvan'ın, daha doğrusu Kalyon'un, Kalyon Holding'in bu sezonki büyük transferinden bahsedelim. Biliyorsunuz Lütfi Elvan AK Parti'nin bir dönem Maliye Bakanlığı'na, Hazine ve Maliye Bakanlığı'na gelmişti. Ve oradan bir apar topar bir gece ansızın görevden alınmıştı. Şu anda herhalde Lütfi Elvan diyordur ki ya kardeşim beni görevden aldınız, niye aldınız? Bak look at the tabela yani şu anda beni görevden aldığınızda faizde iki bin on beşti. Şimdi şey yüzde on beşti, şimdi geldi yüzde otuza, daha da gideceği yer var. Bu şahane bir fotoğraf ya. Yürüyelim arkadaşlar. E, Kalyon İnşaat Lütfi Elvan demiş ki hadi hep beraber gidiyoruz. Bakın Mehmet Cengiz de yanında. E, o yürüyelim arkadaşları yazsanız da şahane şey yani, hani hep beraber yürüyorlar. Şimdi bu şeye tabii şu açıdan bakabilirsiniz. Bu etik mi? Bu tartışmayı bırakalı yaklaşık Türkiye'de benim için on yıl oldu. Yani Türk siyasetinde bu etik mi? Etik mi? Yani bir İsviçreli gözünde baktığınız zaman ya bu çok anetik bir şey. Unethical bir durumla karşı karşıyayız. Etik değil bu. Olamaz. Ama tabii ki buraya sıra gelene kadar Türkiye'de dediğim gibi o kadar uzun zaman, o kadar uzun e, dön, şeydir e, e, konuşmuştuk ki, pardon, faiz nedeniyle alınan Naci Ağbal, Ağbal'dı. Onu düzelteyim. Ali Hakan Muştu sağ olsun e, oradan şey yapıyor, hemen müdahale ediyor bana, takip ediyor. Ama Ee, bildiğiniz gibi bunları biz ta bu tartışmaları, etik mi tartışmalarını, bu hiçbir zaman etik olmadı ki. Yani yirmi sekiz Şubat döneminde hatırlayın ya da doksanlı yıllarda hatırlayın. O zamanlar genelde e, kimse güçlü, onlar yönetim kurulu üyesi olurdu. Mesela o zamanlar generallerdi. Generaller şimdi gençler X kuşağı, Z kuşağı hatırlamaz. X, X kuşağı belki hatırlar ama bütün generaller yönetim kurullarına transfer edilirdi. İşte yönetim kurullarında nazarlık olarak iki tane emekli general dururdu orada. Bir bilgileri var mı? Yaptığı iş koluyla alakalı değil. Ama işte o zaman güç kimde? Güç orada. Bence şu anda herkes Lütfi Elvan'ın bu transferini e, yanlış bir açıdan tartışıyor. Yanlış açı da şu, etik açısından tartışıyor. Yani kardeşim etik e, şeyini eleyip duvara asalı, tüfeğin üzerindeki e, yere çiviye asalı yaklaşık on yıl oldu. Hatta yirmi yıl otuz yıldır bu işler böyle oluyor. Bence asıl ilginç olan Lütfi, yani Kalyon İnşaat mesela Lütfi Elvan'ı transfer ederken sizce yukarıya sormadı mı? Yani kafasına göre mi transfer edildi? Yok, bence Lütfi Elvan sistemin dışına çıkartılmıştı. Bence hak etmediği bir şekilde çıkartılmıştı. Yani kendisi hani uyguladığı politikalardan dolayı. Belli ki mutsuz, belli ki ya yarın bir gün başka bir yere gidecek. E bir yönetim kurulu üyeliği verileceğine Kalyon'unki verilmiş yani <laughs> fark etmiyor yani hani şey anlamında bazı şirketler için. Çünkü e, biz hep böyle diyoruz ya, yani bizden örnek vermeyeyim. E, Rusya'da biliyorsunuz bazı şirketler e, böyle devletle iç içe, yani devletin bir aparatı mı, parçası mı, bir eli mi, kolu mu belli değil. Rusya için söylüyorum. Yanlış anlaşılmasın. Rusya'da işler böyle oluyor. Yani o yüzden bir Rus bürokratı çıkartıp bir tane şirketin başına ya da bir yönetim kuruluna koyduğun zaman fark etmiyor. Zaten o onun bir aparatı gibi hareket ettiği için hani oradan özel sektöre transfer edilmiş gibi bir şey olmuyor Rusya'da. Ama neyse ki bizim ülkemizde böyle şeyler olmadığı için biz hala bunlara e, şaşırabiliyoruz e, ve vay anasını ve sayın seyirciler gibi çok kısık da olsa sesler duyabiliyoruz. Biraz bu açıdan bakmak lazım. Gelelim Muharrem İnce'ye yapılan haksızlıklarda bölüm beşe. Çok haksızlık yapıldı. Muharrem İnce özellikle Muharrem İnce'ye şimdi bir, bak böyle deyince ben de şimdi düşünüyorum bunu. Bir adım geriye çekilip bakıyorum. Muharrem İnce de bu sol cenahın mazlumu oldu bir şekilde. Nasıl olmayı <laughs> başardı bilmiyorum. Biraz kendi kendine mazlumu oldu. Sürekli dayak yiyor Muharrem İnce. Seçiliyor, seçiliyor. Başkan, şey, Cumhurbaşkanı adayı oluyor, dayak yiyor. Kaybediyor, dayak yiyor. Yine aday oluyor, yine dayak yiyor. Çekiliyor, yine dayak yiyor. Sürekli böyle bir mazlumu, kendisine yönelik bir biliyorsunuz komplo düzenlenmişti. Ve de o komploda işte böyle bir müstehcen bir şey sanki Muharrem İnce oynuyormuş gibi seçim öncesi sızdırılmıştı. Ve de bununla ilgili bir dava açmış Muharrem İnce. Hatta tweet de atmış, ben bunun peşindeyim diye. Ankara Kuşu diye bir hesapta işte bir tane bir şey paylaşmış anladığım kadarıyla.
Hakaret içeren paylaşımlarda bulunmuş. Şimdi burada ilginç bir detay var aslında. Bu detay sosyal medyayı kullandıran herkesi ilgilendiriyor. Çünkü burada davada işte şüpheliler diyor. Şüphelilerden bir tanesi zaten FETÖ'nün sosyal medyadan sorumlu yöneticisi Cevheri Güven demiş iddianamede. Yani Cevheri Güven'i hala ciddiye alan birilerinin olması ilginç tabii ama ne görev yaptığını bilmiyorum ama ikinci isim Ankara Kuşu diye bir isim var. Muhammed Muharrem İnce yönetiyormuş. Şimdi buna yönelik suçlama ilginç. Diyor ki FETÖ'nün nihai amaçlarını bilerek ve isteyerek yardım etmek suçundan birer yıldan üçer yıla kadar hapis cezasıyla cezalandırmaları. Şimdi bu eskiden böyle bir şey e, e, daha çok hani P K K ile ilgili suçlarda vardı. Biz unutmuştuk uzun dönem. Yani attığınız bir tweet, mesela şu anda diyelim bütün FETÖ'cüler işte Pensilvanya'da, ne bileyim San Francisco'da, e, Almanya'da bilmem nerede bir şeye yükleniyorlar mesela. Bakıyorsunuz böyle bir organize bir işleri var, hala devam ediyorlar. Kimi zaman mesela beni linç ediyorlar, kimi zaman Nedim Şener'i linç ediyorlar, kimi zaman işte Muharrem İnce'ye yükleniyorlar, böyle bir şey. Şimdi bu iddianame diyor ki siz bu FETÖ'cülerin amaçlarına uygun bir şeyi retweetlerseniz, tweet atarsanız, örgüt üyesi olmasanız bile, FETÖ'cü olmasanız da bunların amaçlarına uygun hareket ettiğiniz için bir yıldan üç yıla kadar ceza istenebilir. Alırlar mı bilmiyoruz. Ama bu e, pek çok kişiyi de yani yarın bir gün, aa evet ya bu da çok benim, yani mesela şimdi onlar da öyle bir şey yapıyor, yeşillendirmek deniliyor buna. Yeşilleniyorlar, giriyorlar mesela adam Atatürkçü gibi. Ya adamlar Türk Solu diye bir dergi çıkarttılar. Türkiye'nin en büyük provokatör dergisi. Ve de derginin editörü badem bıyıklı bir adamken böyle kendisini şey solcu bir adam, solcu bir abi post bıyık bıyık bırakıp bilmem ne yapıp adama dönüştürdü. Yani yapmadıkları provokasyonu bırakmadılar. Böyle adamlardan bahsediyoruz. Böyle bir şey var karşımızda, örgüt var. Ve bu örgütün şeylerin temalarını ben bazen görüyorum mesela. Ultra Atatürkçü arkadaşımdan WhatsApp mesajı geliyor. Görüyor musun bak bu ne? Diyorum ki ulan bunu FETÖ'cüler yayıyor. Sen bunun bir parçası mısın? En büyük düşmanı sensin zaten. Aa öyle mi diyor. Bakmıyor çünkü ben bütün medyaya baktığım için sosyal medyada ne olduğunu ne bittiğini. Yarın bir gün siz de eliniz bir yere giderken ya evet ya bu çok mantıklı derken ya bir şöyle bir gezinin bakalım bu ne olmuş yani. Hani bu bir linç kampanyası olur. Ne bileyim birisine dur abi şuna da bir çakalım kampanyası olabilir. Hani eliniz gidiyor ya, çok kolay gidiyor. Retweet yapıyorsun, hop kurtuldum diyorsun yani. Oh gönül rahat. Buna bir şey var mı? Twitter e, Twitter huzuru ermisi diye bir şey var mı? Böyle bir kavram vardır kesin. Biraz didiklesek birileri çalışmıştır. O yüzden bu şeyi, iddianameyi ben e, böyle yorumluyorum.